Arkadaşlarımız, hayırlı fakat meşakkatli bir yolculuğa çıkmak üzeresiniz. Rabbim bu yolculuğunuzu hayırlı eylesin, kolay kılsın. Hac, Hazreti İbrahim'e insanları hacca davet etmesi emredilince dağların başlarını eğerek, ovaların da kendini yükselterek bu davete yardımcı olmuşlardır. İşte değerli kardeşlerim, sizler de bu davete icabet ederek lebbeyk, buyur Allah'ım buyur, çağırdın, biz de sana geliyoruz diye duada bulunuyorsunuz. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyke la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Değerli hacı adaylarımız, ben konuşmamı fazla uzatmayacağım çünkü hava soğuk.
Hava soğuk.
Heyecanınızı ben iyi anlıyorum ama değerli kardeşlerimizin bazı sizlere verecekleri, söyleyecekleri e, bilgiler vardı. Onları sizlere kısa kısa duyurmuş olacaklar. Hacı adaylarımız, sizlerin kafile ve grup başkanlarımız tarafından bildirilen talimat ve bilgilere çok dikkat etmeniz gerekmektedir. Talimat ve emirlere itaat edilmediği zaman kendinize zarar verdiğiniz gibi başkalarına da zararınız dokunacaktır. Böyle bir hayırlı yolculukta hiç kimse bunu istemediği gibi başkalarına zarar vermeyi arzu etmez. Fakat herkes görevini yaptığı gibi şeytan aleyhillâne nefsimiz de bu görevi bizleri zorlaştırmak için bazı sıkıntılara sokacaktır. O yüzden değerli kardeşlerim, başlarınızda giden, başınızda giden grup başkanları olsun, kafile başkanımız olsun, diğer başka görevlerimiz olsun, oraya vardığınız zaman diğer başka kardeşlerimizi dikkatli dinleyerek verilen talimatları lütfen ciddi bir şekilde yerine getirmeye çalışın. Şimdi sizlere hayırlı yolculuklar dilerken e, hacınızın kabul olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Hayırlı yolculuklar diliyorum. Kazasız belasız gidip gelmeyi Rabbim sizlere nasip eylesin inşallah.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
Lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
İnnel hamde
İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk
ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek.
La şerike lek.
Amin.